Soğuk buz gibi bir Ankara'dan herkese merhabalar. 7 ila 20 Şubat tarihlerinde basında, sivil toplumda, engellilik alanında ne konuşulduysa onları yorumlayacağımız Engellilerin Gündemi programımızın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu hafta 39. defa Engellilerin Gündemi programını gerçekleştiriyoruz. İstikrarımızı devam ettiriyoruz. Bu programda yine hem yerel ve ulusal basından sizlere derlediğim haberler var, hem sivil toplum örgütlerinin yaptığı çalışmaları sizlerle birlikte paylaşacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeniz, paylaşmanız, kanala abone olmanız sizin için belki bir dakika alır ama benim için büyük bir motivasyon demek. Açıklamalar bölümünde her haberin linki var. Detayları o linklere tıklayarak okuyabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Haftalardır ÖTV muafiyeti düzenlemesinden bahsediyoruz. Tam bu haftaki programda ÖTV'ye değinmeyeceğiz derken, gündemi bitirmişken, video çekimine hazırlanırken yeni bir haber düştü. CHP Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi olarak bu düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü sevgili izleyiciler. Aslında bu sürekli olarak konuştuğumuz bir şeydi. Sivil toplum örgütleri dosyalar hazırlıyorlardı. CHP'ye Anayasa Mahkemesi'ne başvurması için lobi yürütüyorlardı. Nihayet bu sonuç verdi. Biliyorduk da zaten CHP Anayasa Mahkemesi'ne gidecek ÖTV muafiyetiyle ilgili diye. Peki neyi götürdü CHP, hatırlayalım. ÖTV muafiyeti düzenlemesiyle engelli araç almak isteyenler bu haklarını 5 yıl içerisinde kullanabiliyorlardı eskiden. %90 ve üzeri engelli sağlık raporu olanlar ya da %90 altında olsa bile bedensel engelli olup tertibatlı araç taktıranlar bu haktan yararlanabiliyorlardı. Ancak geçen yılın son günlerinde bir düzenleme yapıldı ve 5 yıl süresi 10 yıla çıkarıldı. Yani eskiden 5 yılda bir engelliler araçlarını değiştirebiliyorlardı. Sonra bu 10 yıla çıkarıldı. 5 yıl sonunda aracınızı satabilirsiniz ama yeni araç almak istiyorsanız 10 yıl beklemek zorundasınız artık. Öte yandan yerlilik oranı şartı da getirildi. %20 olarak belirlendi yerlilik oranı şartı ve Cumhurbaşkanı'na bu %20'lik oranı 2 katına çıkarma yetkisi verildi. Nitekim bu yasa yürürlüğe girer girmez Cumhurbaşkanı tarafından da %20'lik yerlilik oranı %40'a yükseltildi. İşte sivil toplum örgütleri bu iki düzenlemeyi protesto ediyorlardı. Doğru bulmadıklarını ifade ediyorlardı. Yürüyüşler gerçekleştirildi, basın açıklamaları yapıldı. Nihayet Cumhuriyet Halk Partisi bu düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Bundan sonra artık Anayasa Mahkemesi'nin ÖTV muafiyetiyle engelli araç alma düzenlemesi hakkında vereceği kararı bekleyebiliriz. Bunun öncesinde 4 Aralık tarihinde de bazı düzenlemeler yapılmıştı. Bir takım yönetmelik değişiklikleri olmuştu. O düzenlemeyle ilgili de dernekler Danıştay'a gittiler. Hem 4 Aralık'ta engelli araçlarını kullanan kişilerin sınırlandırılmasıyla ilgili olan düzenlemenin hem de yerlilik oranı ile 5 yıldan 10 yıla araç değiştirme düzenlemesiyle ilgili artık söz mahkemelerde olacak. Hem Danıştay'ın hem Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararları göreceğiz.
Gökhan Günaydın, CHP Grup Başkan Vekili, düzenleme Anayasa Mahkemesi'ne verildikten sonra bir açıklama yapmış. İsterseniz onu kısaca okuyalım. Malul ve engelliler binek otomobil ve traktörlerini 5 yıla kadar ÖTV'den muaf olmak üzere alabiliyorlardı. Bu düzenleme ile bu süre 10 yıla çıkarıldı. Bu hakları daraltmak mı lazım, genişletmek mi lazım? Nasıl bir düzende yaşıyoruz? Bunun adalete uygun olmadığını düşünüyoruz demiş. Dahası da var aslında. İsteyenler linkteki açıklamayı okuyabilirler. Son iki haftanın en önemli gündemlerinden bir tanesi de EKPSS, Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıydı. Bu sefer 1830 kadro açılmıştı. İlk öğretim, orta öğretim, ön lisans ve lisans kademelerinde toplam 1830 engelli memur adayının yerleştirmesi yapıldı. Bu tören görkemli olmadı öncekiler gibi. Önce ÖSYM'de yapılacağını öğrendik ama sonradan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na alındı. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş'ın da yerleştirme törenine katıldığını biliyoruz. 1830 engelli kamu personeli adayı artık evrak topluyorlar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması gibi aşamalardan sonra da göreve başlayacaklar. Ben sizlere EKPSS ile, yani sınavla yerleşenlerle ilgili bazı sayısal veriler paylaşacağım ki atamalarla ilgili bir takım yorumları yaparken verilere dayalı konuşabilelim. Rakamların sadece sınavla ilgili olduğunu, ilkokul, ortaokul ve ilköğretim kademesiyle kura başvurularının bu rakamların dışında olduğunu söyleyeyim. Lisans kademesinde toplam 10.230 kişi tercihte bulunmuş. Açılan kadro ise 1090. Ancak atanan sayısı 1009'da kalmış. 81 kadro boş kalmış. Yani yaklaşık olarak tercih yapanların %10'u kadarlık bir kontenjan açılmış ve burada da 81 kadronun açıkta kaldığını, kimsenin bu kadrolara yerleşmediğini görüyoruz. Yani bu 81 kadronun niçin boş kaldığını detaylı verileri incelersek görebiliriz. Aslında açıklanmış onlar ama ayrıntılı okumak lazım. Yani hangi kadrolara tercih yapılmamış, hangi kadrolar boş kalmış gördüğümüzde daha detaylı çıkarımlarda bulunabiliriz. Fakat 81 kadronun açıkta kalması da bence dikkate değer bir veri. Ön lisans kademesinde 11.713 kişi tercih yapmış. Açılan kadro 261'de kalmış ve bu kadroların tamamı dolmuş. Yani boş kadro yok lisans kademesinden farklı olarak. Tercih yapanlarla açılan kadro arasındaki makasın gitgide açıldığını görebiliyoruz. Eski yıllarda lisans kademesinden daha az, ön lisans ve orta öğretim kademesindense daha fazla alım yapıldığını hatırlıyorum. Ama son 7-8 yıldır Bu tersine döndü. Bir bakıma engelli okur yazar sayısının arttığını mı düşünebiliriz buradan? Ondan da tam emin değilim ama böyle bir değişiklik var kadro dağılımında artık EKPSS yerleştirmelerinde. Bu da benim dikkatimi çeken bir şey. Orta öğretim yani lise kademesinde ise 41.939 kişi tercih yapmış. Açılan kadro ise 419. Bu 419 kadronun tamamına da yerleştirme yapılmış. Yani sadece lisans kademesinde 81 kadronun boş kaldığını görebiliyoruz. Toplam verilere bakalım. 60 kişinin atandığı kura hariç tutuyoruz tabii ki. Tercih yapan toplam kişi sayısı 63.882. Yani orta öğretim, ön lisans ve lisans kademesinden sınava girip de tercihte bulunanların rakamından bahsediyorum. Geri kalan 60 kişinin kura ile atandığını hatırlatmakta yarar var. Ve bu 1770 kadronun 1689'una yerleştirme yapılmış. Tekrar vurgulamak gerekirse lisans kademesindeki 81 kadroda boş kalmış. EKPSS'ye dair genel rakamlar bu şekilde sevgili izleyiciler. Artık bundan sonra adayların göreve başlama işlemlerini takip etmeleri gerekecek. Atanan herkes nereye atandıysa o kurumun web sayfasını incelesin. Özellikle de Personel Genel Müdürlüğü'nün veya atandığı ilin web sayfasının kontrol edilmesinde fayda var. Orada başvuru için gerekli evraklar listelenecektir ve geçirilecek aşamalarla ilgili de detaylar paylaşılacaktır. Yerleşen herkesi tebrik ediyorum. Hak ettiğiniz sonucu almış olduğunuzu umuyorum. Bundan sonraki EKPSS yerleştirmeleri ne zaman olacak sorusunun cevabı henüz net olmasa da 2026'dan önce yeni bir yerleştirmenin olma ihtimalinde yüksek görmediğimi şimdiden söyleyeyim. Biliyorsunuz önce söylediğim öngörülerin tamamı gerçekleşmişti. 2024 yılında EKPSS'nin hemen ardından yerleştirme takvimi bekleyenler hayal kırıklığı yaşamışlardı. Ama ben bu kanalda daha EKPSS yapılmadan önce bile demiştim ki bu yerleştirmeler 2025'ten önce olmaz. Nitekim öyle de oldu. Bu hafta da engellilerin ulusal gündemi gerçekten çok yoğun. Engelli öğretmen ataması yapılacak. EKPSS yerleştirme takvimi bitti artık. İşte herkes görevine başlayacak yerleşenler. Onlar süreçlerini takip edecekler. Şimdi de engelli öğretmen ataması süreci başlıyor. 24 Şubat ile 10 Mart tarihleri arasında Milli Eğitim Bakanlığı ön başvuruları alacak. 16 ile 28 Nisan tarihlerinde ise ikinci aşamada ön başvuru yapan engelli öğretmen adayı meslektaşlarım tercih yapacaklar. 30 Nisan tarihinde ise büyük gün olacak. Yerleştirme sonuçları açıklanacak.
1 Eylül tarihinde ise adaylar görevlerine başlayabilecekler. Ben engelli öğretmen atamasına dair detayları, bu atamaya nasıl başvurulacağı ile ilgili ayrıntıları zaten ayrı bir videoda paylaştım. O videoyu da kartlara ekliyorum. İsterseniz engelli bir öğretmen adayıysanız veya bir yakınınız varsa bu atama ile ilgili rehberlik yapıyorsanız o videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. 2023'te yapılmıştı engelli öğretmen atamaları en son. O tarihten sonra da bir engelli öğretmen ataması gerçekleştirilmemişti. 2024'te bir beklenti vardı ama o karşılanmadı. Karşılanmayacağı da belliydi zaten, açıklamalarda o yöndeydi. Çünkü biz kotayı aştık diyordu Milli Eğitim Bakanlığı. 2023'te 4000'in üzerinde başvuru yapan herkesin, formasyonsuzlar da dahil olmak üzere atandığını da hatırlatacak olursak kotanın dolmuş olması bir gerçekti. 2025 yılına gelindiğinde ise bir atamanın yapılacağı beklentisini taşıdığımı daha önceki yayınlarda söylemiştim. Çünkü bir birikme var ve o birikme homurdanmalara yol açıyordu. Bu da siyaseten istenmeyecek bir şeydi. Ayrıca artık MEB Akademi gelecek Eylül 2025 tarihinden itibaren sözleşmeli engelli öğretmen atamasından bahsedebiliriz bu MEB Akademi'nin gelmesiyle beraber. O yüzden akademiden hemen önce son defa bir kadrolu engelli öğretmen ataması yapılarak beklenti içerisinde olanların ihtiyaçları karşılanmış oldu. Görme engellilerin kitaba erişimiyle ilgili bir imza kampanyası başlatıldı online olarak. Benim de kurucu başkanlığını yaptığım Eğitimde Görme Engelliler Derneği, Engelsiz Erişim Derneği, Görme Engelliler Evrensel Hukukçular Derneği ve KörüzBiz Derneklerinin ortaklığında bu dört derneğin girişimiyle Change.org'da bir imza kampanyası başlatıldı sevgili izleyiciler. Bu kampanyanın amacı görme engellilerin elektronik ortamda kitaplara erişimini sağlamakla ilgili oluşan usulsüzlüklerin giderilmesi. Kampanyaya Engelsiz Erişim Derneği'nin öncülük ettiğini anlıyoruz. Çünkü imza kampanyasını başlatan derneğin o olduğu görülüyor. Peki ne isteniyor? 2012 yılında 6279 sayılı çoğaltılmış fikir ve sanat eserlerini derleme kanunu yayınlandı. Bu kanunun 8. maddesinde deniliyordu ki görme engelliler için elektronik kitapların bir nüshası Milli Kütüphane'ye verilecek. Milli Kütüphane'de bu eserleri görme engellilere sunacak. Ancak hiçbir zaman böyle sistemli bir şey olmadı. 2012 yılında bu kanunun çıktığı zamanları hatırlıyorum. Bir bayram havası vardı. İşte sokaklara çıkalım, kutlayalım, bu engellerin bilgi erişimi bakımından bir devrim niteliğinde düzenlemedir falan diye şeyler söyleniyordu. Ama işte o 13 yılı geride bıraktığımız zamanı göz önünde bulundursak öyle olmadığını açıkça söyleyebiliriz. İşin doğrusu ilk yıllarda bu kanunun uygulanması için sivil toplum örgütleri harekete de geçtiler. Hiçbir şey yapılmadı diyemem. Yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'na karşı lobi çalışmaları yürütüldü. Farklı sivil toplum örgütleri bununla ilgili girişimlerini hızlandırdılar. Bireysel başvurular da yapıldı ama Milli Kütüphane nezdinde çok fazla etkili olunamadığını söyleyebiliriz. Ama son yıllarda bu konuda iyice sesler kısıldı. Hatta zaman zaman Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'yla ilgili taslaklar geliyor. O taslaklarda da görme engellilerin aleyhine ifadeler yazılıyor. Yayın evleri bu konuda çok ciddi güç oluşturuyorlar. Direnç gösteriyorlar. Bu yasanın uygulanmamasının en büyük etkeni yayın evleri. Yayın evleri lobisi engelli lobisinden galip çıkıyor açıkçası. Buna dikkat çekmek istiyor dört dernek ve bu yüzden bir Change.org imza kampanyası açılmış. Change.org imza kampanyaları 2010'lu yıllarda ilk olarak gündemimize geldi ve o yıllarda açılan kampanyalardan özellikle de özel teşebbüslerle ilgili sonuçlar alınıyordu. Bankalarla ilgili ya da daha başka kuruluşlarla ilgili açılan kampanyaların sonuca ulaştığını hatırlıyorum. Ama kamu kurumlarıyla ilgili açılan engellilik konusundaki imza kampanyalarının ne kadarı sonuca ulaştı denilirse ben pek fazla hatırlamıyorum. Yani benim hatırlamamam hiç olmadığı anlamına gelmez. Change.org'u da burada lekelemek veya onun hakkında olumsuz bir şey söylemek istemem. Çünkü bir hak arama yöntemi kamuoyuna duyuru yapmak bakımından. 2020'li yıllara geldiğimizde alternatifler çok daha fazla artık. Yani sosyal medya kampanyaları yürütmek Change.org'la birlikte yapılması gereken bir eylem olarak bence karşımıza çıkıyor. O yüzden bu dört derneğin bana kalırsa sadece imza kampanyası açmayıp bunu sosyal medyada çok daha etkin yaymaları gerekiyor. Ayrıca da basında çok daha fazla görülmesi lazım. Bu kampanya basında görülmedi. Hiçbir haber kaynağında ben okumadım. Mesela YouTube'da veya farklı platformlarda bu konuda videolar çekilebilir. 4 derneğin yayın organları var, podcast kanalları var, dergiler var, bültenler var. Oralarda daha fazla davetkar olunabilir. Yani imza kampanyası açmak ve bunun üzerinden bir süreç yürütmek 2010'ların mücadele yöntemiydi. 2020'de çok daha dağınık bir internet ağıyla karşı karşıyayız. O yüzden bu dağınık internet ortamını da yönetmek gerekiyor. Biz 2010'lu yıllarda kurulmuş sivil toplum örgütleri olarak 2020'nin dijital ortamına da ayak uydurmamız gerekiyor. Aslına bakarsanız bunları 4 dernekten de bilen arkadaşlarımız var. Hepsi kıymetli insanlar, hepsi kıymetli dernekler. Ben bu kampanyayla ilgili 4 dernekten de hiç kimseyle konuşmadım. Belki de planları vardır. Yani görüşme planları vardır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan randevu girişimleri alınmış olabilir. Bunlar bekleniyor olabilir. Diğer taraftan sosyal medyada, dijital kanallarda videolu, görsel içeriklerle bu kampanya desteklenmek isteniyor olabilir. Bununla ilgili girişimler devam ettiriliyor olabilir ama bu 2 haftalık süre içerisinde ben sadece bir Change.org imza kampanyası gördüm. Körüz Biz Derneği'nin dışında bir Instagram gönderisi görmedim. Diğer sosyal medya platformlarında paylaştılar, Twitter'da, Facebook'ta ama Instagram'da buna şahit olmadım. Demek istediğim, ortada bir sorun var. İlk yıllarda bu sorunun giderilmesiyle ilgili çok daha etkin bir süreç yürütülüyordu. Fakat sonra durmuştu bu süreç. Şimdi hak temelli faaliyet yürüttüğüne kefil olduğumuz bu 4 derneğin yeniden girişim başlatması kıymetlidir. Bu online süreci diğer mücadele yöntemleriyle de destekleyerek daha kamuoyunu yanına alıcı, baskı unsuru oluşturucu adımlar atılabilir. Hep beraber izleriz. Gerekli durumlarda da ihtiyaç hissedilirse de katkı sağlarız. Açıklamalar bölümüne kampanyanın linkini koydum. İmza atabilirsiniz. Haftalarda çok fazla yerel haber sunamıyorduk. Ulusal gündem oldukça yoğun olduğu için bu hafta biraz yerel gündeme de eğileceğiz. Erzurum'a gidiyoruz. Erzurum'da bedensel engelli bir kişinin evine mahkemenin taşındığını anlatan bir haber var. Haberin özetine bakalım. Erzurum'un Hınıs ilçesinde engelli tanık Cevdet Işık'ın mahkemeye katılamaması üzerine Hınıs Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı duruşmayı tanığın evine taşıdı. Sol kolu ve bacakları protez olan Işık evde yapılan duruşmada ifadesini verirken hizmetten memnuniyetini belirterek mahkeme heyetine teşekkür etti. Kıymetli bir şeydir tabii ki. Yani eğer tanık mahkemeye gidemiyorsa, erişilebilirlik sorunları yaşıyorsa mahkemenin vatandaşın evine kadar gelmesi, onu değerli görmesi ve tanık olarak ifadesini alması bence önemlidir. Bu evde verilen hizmetlerin ne olacağıyla ilgili de bir taraftan önemli şeyler görüyorum açıkçası. İşte evde oy verme durumları, evde mahkemelerin gerçekleştirilmesi, evde, evde, evde. Yani elbette ki kişinin sokağa çıkamama durumu varsa, hastalığı varsa, ağır bir engeli varsa elbette ki bu hizmetlerin evde verilmesi gerekir de eğer engelliler eve kapatılmak isteniyorsa bana kalırsa bu da doğru değil. Yani ben şimdi burada mahkeme başkanını eleştirmek istemiyorum. Verilen hizmetin kıymetli olduğunu zaten söyledim. Sadece bu evde yapılan hizmetlere tereddütümü, şerhimi de vermek istiyorum. Çünkü arkadaşlar engelliler için hayat eve sığar diyemiyoruz. Yani bu hayat eve sığar meselesi pandeminin bir sloganıydı. Nitekim hayat evlere falan da sığmadı. Oysa ki bir grup engelli için hayat genellikle evde geçiyor. Yani o yüzden sokakların, kamu binalarının erişilebilir olması, buna mahkeme salonları da dahil, bence önemli. Şimdi burada bu vatandaşın özel bir durumu olabilir, dediğim gibi daha ağır bizim bilmediğimiz rahatsızlıkları olabilir ve o yüzden evde de katılmak istemiş olabilir mahkemeye. O ayrı. Ama ben sadece evde verilen hizmetler meselesine biraz mesafeyle yaklaşıyorum. Gerçekten ihtiyacı olanlar için verilsin elbette ama bu istisna olmaktan çıkıp da kaide haline gelmesin. İzmir'den bir haber. 7 yaşında işitme engelli bir öğrenciye zorbalık yapılmış. Hem arkadaşları tarafından hem de öğretmeni tarafından. Bu bir iddia elbette ki. Haberin özetine bakalım. İzmir'de işitme engelli Gökhan okuldaki arkadaşları tarafından başındaki işitme cihazının atıldığını ve bozulduğunu öğretmenine bildirdi. Öğretmeni ise işitme cihazına çalışmazsa çalışmasın diyerek iddiaya göre olaya tepkisiz kaldı. Aile ise öğretmenden şikayetçi olarak savcılığa suç duyurusunda bulundu denilmiş. Ailenin öğretmenle ilgili başka iddiaları da var. İşte öğretmen gün içerisinde ders saatlerinde TikTok'a giriyor, çocukların fotoğraflarını, videolarını çekiyor.
Bizim çocuğumuzun da videolarına yer veriyor. Biz kaldırılmasını istiyoruz diyor. Karne günü fotoğrafına çocuğun dahil edilmediğini ve bu çocukta bir travmaya yol açtığını söylüyor. Öğretmenle aile arasında bir husumet olduğu anlaşılıyor. Gerçekten öğretmen duyarsız mı davrandı, bir engelli ayrımcılığı mı yaptı? Yani bir öğrencinin işitme cihazı bozulursa bozulsun demek gerçekten bir öğretmene, bir meslektaşıma yakışmıyor. Yani 7 yaşında bir çocuk işitme cihazı sayesinde arkadaşlarıyla iletişim kuruyor. Derslerini bu sayede takip edebiliyor. Arkadaşları evet küçüktür. Zorbalık yapmış olabilirler. Akran zorbalığı günümüzün bir sorunu. Ama öğretmen bu zorbalığı engelleyeceği halde tam tersi bir davranışta bulunuyorsa orada da sorun vardır. Gerçekten bu iddianın da araştırılması gerekir. Bu fenomen öğretmenler meselesi de bence artık iyice kabak tadı vermeye başladı. Arkadaşlar, sevgili meslektaşlarım, bu şekilde popüler olmak mı istiyoruz? Tamam, yani öğretmen maaşları falan düşük de bu şekilde prim kasarak mı ek gelir elde etmeye çalışıyorsunuz? Yani günümüzün ek gelir elde etme yöntemi bu mu? Yani ben bunu doğru bulmuyorum. Yani öğrencilerle TikTok'ta, Instagram'da paylaşımlar yapmak falan zaten etik değil de bu şekilde öğretmenlik çok daha ucuz hale geliyor. Zaten öğretmenliğin saygınlığı birçok etken nedeniyle düşmüş durumdayken bu fenomen öğretmenler meselesi de olaya tuz biber ekiyor. İşin farklı tarafı da bu. Tekrar edelim. Öğrencinin ailesinin iddiaları çok ciddi, araştırılmayı hak ediyor. Bakalım ilerleyen haftalarda bu konuda yeni bir gelişme olursa veya bu gelişmeler basında yer alırsa sizlerle paylaşmak istediğim, fikri takip yapmak istediğim gelişmelerden bir tanesi. Bu haftanın son konusu yine işitme engellilerle ilgili. İşitme engeller olimpiyatları yapılacak bu yaz. Japonya'da gerçekleştirilecek ve Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu 24 branşta bu turnuvaya hazırlanıyor. Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Dursun Gözel, Japonya'da düzenlenecek 2025 İşitme Engelliler Yaz Olimpiyatlarında 24 branşta şampiyonluk için mücadele edeceklerini bildirdi. Gözel şöyle söylemiş: 24 branşa hakim durumdayız. İnşallah olimpiyatlarda 24 branşta ülkemizin bayrağını en iyi şekilde temsil edeceğiz. Her zaman lokomotifimiz olan güreşte iddialıyız. Tekvando, atletizm olsun hepsinde madalya şansımız var. Daha önceki olimpiyat şampiyonasında Türkiye takım halinde 7. oldu. Biz her zaman finali, şampiyonlukları hedefliyoruz. İkincilik veya üçüncülüğü konuşmuyoruz. Olimpiyatta Türkiye olarak şampiyon olmaya gideceğiz ve Allah'ın izniyle de başaracağız demiş. Yani biraz da açıkçası <laughs> Kameraları görünce kendinden geçmiş olabilir başkan. Bilmiyorum yani 2025 yaz olimpiyatlarında kaçıncı olacağız? Benim bu lafımı da yedirmesin sonra İşitme Engelliler Spor Federasyonu ama ben böyle hamasi <laughs> konuşmaları sevmediğim için de bana öyle geliyor olabilir. Elbette ki Türkiye'nin şampiyon olmasını, 24'te 24 yapmasını, ikinciliği, üçüncülüğü telaffuz bile etmemi isterim ama yani son şampiyonada da 7. olmuşuz yani. Durum da ortada. Yani kötü değiliz ama ikincilikten, üçüncülükten bile beğenmeyerek söz edecek kadar da iyi olmadığımız belli oluyor diye tahmin ediyorum geçmiş verilerden. Tabii 2025 yaz olimpiyatlarını Japonya'da izleyeceğiz. Türkiye'nin durumunu da orada göreceğiz. Bu arada şunu söyleyelim, yani paralimpik oyunlar var biliyorsunuz, olimpiyatlarla beraber gerçekleştirilen. Orada görme engeller, bedensel engeller ve özel sporcular yarışıyor. İşitme engeller içinse ayrı organizasyonlar gerçekleştiriliyor. Onlar paralimpiye dahil olmuyorlar. Bir ek bilgi olarak söylemiş olalım. Değerli izleyiciler, Engellilerin Gündemi programımızın 39. bölümünü de noktalandırıyoruz. Yine bu hafta hem yerelde ve ulusalda engellilerin neler yaşadığını paylaşmaya çalıştım. Hem de sivil toplumun neyi gündem edindiğini sizlere aktarmak için uğraştım. Videoyu beğenmek, paylaşmak, kanala abone olmak sizin için bir dakika olabilir ama benim için büyük bir motivasyon demek. Bu bir dakikayı benden esirgememenizi umarım. Açıklamalar bölümünde her haberin linki var. Detayları görebilirsiniz istediğiniz haberin linkine tıklayarak. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.